Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün maalesef kameram yok, alındınız biliyorum. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bu şekilde gördüğünüz gibi bir dergi tasarımı yapacağız. Bu tasarımı yaparken çeşitli materyalleri kullanacağız. Ama önce şu intromuz bir gelsin.
YouTube kanalımızda birbirinden eğlenceli eğitim videoları var. Sen de gel, sen de öğren.
Introdan sonra arkadaşlar tasarımı ufak bir şekilde inceliyoruz. Ben sizler için bir taslak yaptım. Öncelikle bu sayfanın aynısını şu aşağıdaki sayfaya yapacağız. Bunun için aşağı sayfaya iniyorum. W tuşuna basmayı unutmuşuz. Mizanpaj çizgilerimiz gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ilk başta ben buradan sayfalar bölümüne gidip A kalıbı buna uygulamışım. Ee, A kalıbı buna uygulamadan önce isterseniz şöyle yeni bir kalıp açalım. Şuradaki bölümü kopyalıyorum. Yeni kalıp diyorum ve buraya mav iki ya da mav yazabilirsiniz. C T R Alt Shift V yapıyorum ve gördüğünüz gibi tam da tam oturuyor. Burada tam sıfıra sıfır ayarlayabilirsiniz. Ben buraya çok özenmeyeceğim. Şöyle ufaktan yaparsak tamamdır. Şimdi buradaki bölüme gelip şuradan kalıpları uyguluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayfanın arka planını hazırladık. Şimdi ise şuradaki görsel yerleştirme bölümünü nasıl yaptığımı anlatacağım sizlere. Arkadaşlar ben bunu yaparken dikdörtgen aracını kullandım. Öncelikle şuradan sol taraftan dikdörtgen aracımızı seçiyoruz ve sayfamıza göre hizalamasını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi iki sayfayı kaplayacak bir şekilde ayarlanmış. Bu yüzden ben de şu şekilde biraz sündürüyorum. Daha sonra bakın bunun içinde bir renk verelim ve bunu görelim. Mavi yapalım, açık mavi. Şuradan kontürünü kapattım. Şimdi arkadaşlar A tuşuna basabilir ya da şu sol taraftaki doğrudan seçim aracını seçebilirsiniz. Daha sonra Shift'e basıp bir tane bir noktaya tıkladığınızda artık o noktayı özgürce hareket ettirebileceğinizi göreceksiniz. Buradan kendinize göre eğiminizi veriyorsunuz. Ben tam buraya verdim. Kendim şu anda rastgele gidiyoruz. Şuradan tekrar böyle normal bir tık yaptığınızda artık o bölümü seçebiliyorsunuz. İlk başta Shift yapmanız gerekiyor bu arada. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Şimdi bu bölümü ayarladık diyelim. Şimdi bunu birazcık Shift ve Alt tuşuna basarak küçültüyorum. Kalan dışta kalan kısım gördüğünüz gibi burada bir mavilik kalıyor. Buraya da kontür değeri vereceğiz. Şimdi buradan görselimizi seçtikten sonra, yani buradaki dikdörtgeni seçtikten sonra kontür bölümüne gidiyoruz. Hangi renkte vermek istiyoruz? Beyaz renkte vermek istiyoruz. Buradan puntosunu yirmi beşe getirelim. yirmi beş çok oldu. Bakalım bir ince kalın yapalım şu şekilde. Evet, aslında tam da tam güzel de uymuş. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Tamam. Şimdi yapmamız gereken şey şöyle W'ye basıp bir bakıyoruz. Evet, yirmi beş punto harbiden çok olmuş. Buna kaç vermişiz? yedi vermişiz. Tamamdır. Biz de buna aynı şekilde yedi verelim. Böyle daha kibar durdu <laughs> sanki. Şimdi bunu bir tık daha şöyle büyütebiliriz Shift alt tuşuna basarak. Büyüttüm kendimce. Şimdi buraya bir görsel atacağız. Bu görseli ben şuradan aldım arkadaşlar. Bir tanesi de buldum. Böyle ne yazdım biliyor musunuz? Öncelikle gittim bir araştırma yaptım. Dergimle ilgili konuların araştırmasını buradan yaptım. motor bir nokta com'a gittim. Buradan bir tane konu beğendim kendime. Daha sonra konunun fotoğraflarına girdim, baktım vesaire. Tamam dedim, uygun. Şöyle baktım, buradaki fotoğrafları alamıyorum.
Şuradan kopyaladım. Daha sonra şu şekilde yazıp dört K wallpaper şeklinde aratarak bulabilirsiniz arkadaşlar bu siteyi. Bakın buradaki görseli kullandık biz daha yeni. İsterseniz farklı görseller de kullanabiliriz. Örnek veriyorum bu. Şimdi buraya bastıktan sonra burada indirmem için gerekli bir süre veriyor. Hemen full çözünürlüklü imajı indir diyorum. Daha sonra bunu sürükleyip sadece üzerine atmam yeterli oluyor. Birçok kişinin karşılaştığı bir sorun da burada arkadaşlar. Şimdi buradaki görsel gördüğünüz gibi düşük çözünürlüklü geliyor. Sizin bunu düzeltmeniz için sağ tıklayıp önce bir tane seçiyorsunuz. Sonra sağ tıklayıp burada görüntülenme performansı bölümünde yüksek kaliteli görüntüleme demeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi görsel düzeliyor. Şöyle bir tane tıklayıp geriye gelip şu şekilde Shift ve Alt'a basarak görselimize göre bunu da ayarlayabiliyoruz bu arada. Şu şekilde iyidir. Tamamdır arkadaşlar. W'ye bastım, bakıyorum gayet güzel duruyor. Şimdi sol tarafa bir tane bölme yapmışım ben. Bakın üst tarafta gördüğünüz gibi şöyle bir şey yapmışım. Şimdi bu tamamen size kalmış yine. İsterseniz yapabilirsiniz ek olarak ama ben yine yapacağım. Sonuçta video bizim işimiz bu. Şu şekilde çekiyorum. Birazcık kendimce ayarladım. Daha sonra yakınlaşıyorum. Önce buna bir renk verelim, görelim. Şöyle kontürünü de kaldırdım. Doğrudan seçim aracını aldım. Shift tuşuna basılı tutup bir tane bir noktaya tıkladım. Daha sonra o noktaya tekrar mouse'la basılı tutarak şu şekilde bir eğim verdim. Şimdi burada e, bir renk verebilirsiniz buna. Şuradaki damlalık aracına bir tane tıklayıp daha sonra istediğiniz herhangi bir rengi verebilirsiniz. Biz yukarıda siyah vermişiz ama siyah biraz anlamsız kaçmış gibi. Şimdi tekrar seçelim mi? Şöyle daha güzel bir renk verelim. Mesela şuradaki mavilikten olabilir. Ya da biraz daha üstünde olabilirdi aslında ama şimdilik bu şekilde bir dursun. Olmadı ileride değiştiririz. Şimdi oraya biz bir text yazacağız. Bakın şu şekilde text aracımızı alıp yazabiliriz. Buraya hemen konunun adını yazacağım. Bu şekildeydi konu adı. Beyaz seçeceğim. Daha sonra paragraf bölümüne gidiyoruz. Hatırladığınız gibi başlık vermiştik biz. otuz altı punto siyahmış. Hemen bunu şuradan beyaza çeviriyoruz şu şekilde. Evet. Şu şekilde ortaladık. Koyuyoruz arkadaşlar buraya. Bunun puntosunu daha da büyütebilirsiniz. Tabii otuz altı puntoda kullanmanız sizin için daha iyi olur ama seçim sizin. Bunu ortalayalım. Ben göstermelik olacağı için biraz büyüttüm. Şimdi bakın şurada biraz daha şunu uzatıyorum. Tamam mı? Sanki e, biraz daha şöyle şey olabilir arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Hı. Buradan böyle bir doğru geliyormuşçasına gözükmesi için yazının şöyle bir efekt kullanıyoruz. Text aracımızı alıyoruz. Yazmak istediğimiz yazı bölmesini şu şekilde seçiyoruz arkadaşlar. Tam şuradaki noktaya hizalı olacak şekilde göz kararı. Şu şekilde ayarladık. Daha sonra E S C'ye basıyoruz. A tuşuna tekrar basıyoruz. Bakın burada bir nokta alanı var. Shift'e basıp buna bir tane tıklıyoruz. Daha sonra geri geliyoruz. Pardon, çok geldik. Bu bölümü şöyle Shift'e basarak sola doğru kaydırıyoruz ve buradan gözümüzde bir simetri çiziyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Ondan sonra baktık uymuyor. Birazcık şöyle geri getirirseniz gördüğünüz gibi yazı da aynı bu şekilde devam ediyormuşçasına gözüküyor. Tabi bunlar biraz yukarıda olmalı. Şöyle. Evet, böyle daha iyi oldu. Şu yazıyı biraz daha aşağı tamlayalım. Şimdi arkadaşlar bunun bir kontürü varsa sizde şöyle siyah ya da beyaz bir şekilde şöyle durabilir. Bunu kaldırmak için hemen kontür bölümünden sıfır yapıyoruz. Şimdi geleceğiz, metnimizi yazacağız. Metni yazmak için hemen gittik konumuzun içeriğine. Daha sonra burada gördüğünüz gibi metin alanları var. Şurayı alıyorum C T R L C ile. Text aracımı alıp C T R L V ile yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi otuz altı puntoda geldi. Biz yukarıda on altı punto kullandık diye hatırlıyorum. on yediymiş, tamamdır. on yedi punto kullanmışız. Hemen geliyoruz. Burayı da on yedi punto yapıyoruz. Tabii ki de bunda on üç, on dört punto kullanmanızı en fazla tavsiye ederim. Hatta onlar da başlıklarda. Neyse. Buradaki A bölümüne gelip rengi beyaz yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde birazcık arasını açıyorum. Biraz daha açabilirim. Metinleri tam yassı da yapabilirsiniz. Bu şekilde daha iyi durur. Hatta bir de şöyle yapalım arkadaşlar. Biraz arasını açtıktan sonra burada tirele özelliğini kapatmamız gerekiyor. Tirele özelliği, bakın şuradaki tirelemeyi görüyor musunuz? İşte bunları alta atıyor arkadaşlar. Abi nasıl kapatacağız göstersene falan dediğinizi duyar gibiyim. Sakin olun. Önce şöyle seçtik metni C T R L A ile. Buradaki paragraf bölümüne tıkladım. Tirele bölümünü kaldırdım. Gördüğünüz gibi daha hoş bir görünüm elde ettim. Sonra enter, enter yaptım. Devam ediyorum yazımı yapıştırmaya ve kopyalamaya. Şu şekilde aldım, yapıştırdım. Evet, birazcık şey oldu, sıkıntı oldu. Yazı fazla geldi. Bu bölümlerde kendiniz ek düzeltmeler yapabilirsiniz. Diyelim ki yapamıyorsunuz. O zaman metni seçip sola dayayıp buradan düzenlemeleri daha rahat yaparsınız. Şöyle birazcık alalım biz metnimizi. Nasıl olsa göstermelik. Şöyle dursun. Tamamdır. Sola dayamamız daha iyi oldu gördüğünüz gibi. Sonra W'ye bastığımızda gördüğünüz gibi üstteki tasarımın hemen hemen aynısını çıkarttık. Sadece biraz şu yukarıda olmuş. Bunu da şu şekilde hizalayabilirsiniz zaten. Ee, tabii bizimki bu şekilde durması daha iyi bence. Ek olarak şöyle şeyler de yapabilirsiniz. Bakın buraya şu şekilde çizgi aracımı aldım. Buradan böyle bir e, çizgi çektim. Bu çizginin kontürünü beyaz verip şöyle birazcık artırıyorum. Daha sonra şuradan e, seçim aracını alıyorum. Pardon, şuraya altı. Evet, tamam. Seçim aracımı aldım. Şimdi bunu şu şekilde koyuyorum. Bir tane alta basılı tutup kopyalıyorum ve shift'e basıp yukarısına taşıyorum ve birazcık daha şöyle göz kararı kendimce ayarlamaya çalışıyorum. Şu an bende de gözükmüyor. Evet, tamamdır. Şimdi buradan şunu birazcık kısıyorum. Şu hizaya getiriyorum. Gördüğünüz gibi çapı değişti. Bu yüzden şu kenarlardan, bakın aşağı kenarlardan özellikle seçmemiz lazım. Şöyle birazcık şöyle yaparsak o sorunu ortadan kaldırırız. Sonra yön tuşlarıyla düzeltmeye başlarız. Evet, yön tuşlarımızla düzelttik.
Geriye çok fazla bir şey kalmadı zaten. Bunlar ek tasarımlar arkadaşlar. Bunları siz isterseniz isteğine bağlı olarak ekleyebilirsiniz. Tabii buradaki birazcık bizi yoruyor yani bu tarz şeyler. Bunları çok profesyonel yapmalısınız. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor yani. Tasarım kuralları gibi bir şey yani. Ben şu an özenmeden, çok fazla şey yapmadan yapıyorum ama siz demek istediğimi anladınız. Buralara ek baharatlar kullanabilirsiniz. Evet, şu şekilde delete diyelim bunları da. Shift ve alta basalım, biraz da bunu küçültelim. Evet, bu şekilde güzel bir şekilde oldu. Bunun tam tersini mesela sola değil de sağa da yapabilirsiniz bunu. Bakın buradaki eğim mesela sola doğru, aşağı doğru. Biz bu sayfada da sağa doğru kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi birçok e, tasarım fikri var. Şimdilik ben sadece sizler öğrenin, mantığını anlayın diye yapıyorum. Çünkü bir zaman sonra o otomatik olarak gelecek. Şimdi bunu bir kaydedelim. Aşağıdaki daha güzel olmuş bence ilkinden. <laughs> Görseli değiştirirsek olabilir tabii ki de. Ha, bu arada görseli bir ayarlaması var. Onu da göstereyim. Sonra da videoyu kapatalım. Şimdi burada bazen çözünürlük düşük gelebiliyor arkadaşlar. Bunun için C T R L K yapıyorsunuz. Eğer C T R L K gözükmüyorsa düzen bölümüne gidiyoruz. Tercihler diyoruz. Burada genel bölümüne basıyoruz. Ve burada arkadaşlar çeşitli düzenleyebileceğimiz yerler var. Burada görüntüleme performansını tipik bölümünü yüksek yapıyoruz. Ve burada e, ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Bu şekilde tamam dediğinizde atacağınız her görsel yüksek çözünürlüklü olarak yüklenecektir. Evet. Umarım bu videom sizlere bir şey katmıştır. C T R L S yaparak kaydımızı alalım. Sizler de bizleri takip edin, destekleyin ve gerçekten desteğinize ihtiyacım var ya. Şu kanalı bir on K yapalım artık arkadaşlar. Sıkıldım ya. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.